Merhaba arkadaşlar. Size yine bugün e, Renault ile ilgili e, problemi olan bir sorun daha söyleyeceğim usta olarak. Göktürk Peugeot Servisi Konya. Şimdi arkadaşlarım diğer e, Renault çekimlerimdeki olduğu gibi size de böyle bir detay açıklama söyleyeceğim. Arkadaşlar aracınızda yolda giderken gürültü yüz otuzdan sonra manifold sesi, emme sesi gibi bir ses algılarsanız bilin ki arkadaşlar motor takozu bozuktur. Görüyorsunuz şöyle motor takozunu. Bu motor takozu sağ tarafta olur ve mutlaka orijinalini takın. Orijinal takoz takmazsanız aynı içeride gürültü olur. İkinci gürültüye sebebiyet veren egzoz takozları. Yani arabada egzoz takozlarımız ses yapar. O yüzden ee, arabanın içine gene yolda gürültü, e, rahatsız edici bir ses gelir. Motor takozuyla orijinal olmak şartıyla egzoz takozlarına bakarsanız aracınızda yolda giderken o dizel araç sesini katiyen bir daha duymazsınız. Kesinlikle. Çok önemlidir motor takozu. Bunu değiştirirseniz direksiyonda titreme, yolda lambalarda durduğunda arabanın sesi içeride olması, her şeyin sebebi motor takozudur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda size tekrar yayınlayacağım.